Herkese selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle online klasman maçı yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıralamam iki bin dokuz yüz elli, derecem bin yedi yüz yirmi üç. kırk altı galibiyet almışım. on mağlubiyet, on bir beraberlik. Galibiyet oranım yüzde altmış dokuz. Eh, ellinin üstünde. Maç aratalım. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Rakibin gelmesini bekleyelim. Evet, rakibi buldu galiba. Bakalım kim gelecek rakip. Seviye kaçtı ya, göremedim. Abi şu ekranı biraz gösterse daha iyi olacak. Bakalım hemen kadromuza. Kadromuza şöyle bakalım. Hemen sağda Salah kaldırmış baba. Bakalım kaldıran daha var mı? Vinicius Junior kaldırmış. Ronaldo'yu oynatayım ilk etapta. Son mini ikinci yarı alırım. Rakip kadroya da bakalım şöyle bir. Oo, Vlahovic. Güzel güzel. Başla. Defansif oynuyor. Bakalım yenebilecek miyiz? Hello everybody. Jose Mourinho teknik direktörü. Vlahovic de maça başlayacak. Şöyle hemen arkaya kaçıralım mı bunu? Oo, kaptırıyordu. Helal Davies. Verdi pası. Ronaldo. Ronaldinho. Cruyff. Ah, direğe çarptı. Çok kötü. Şurada pas verse miydim arkaya? Yok, veremez. Aa, verirdim aslında. Neyse. Arkaya pas verseydim gol olurdu ama pozisyon heyecanıyla maalesef. Davies. Ronaldinho. Vinicius Junior. Ronaldo kaçtı. Ronaldo. O penaltı. Kırmızı kart. Kırmızı kart var. Gol atıyordum. Sarı verdi. Gol atıyordum baba. Hangi köşeye vurayım? Ortaya vuruyorum. Gol. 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 Ronaldo. Ronaldo'yla bir sıfır öne geçtik. Vlahovic, Matic, Davies, Johan Cruyff. Ronaldinho kaçtı. Ronaldinho dış plase. Dış plase vurdum ben ya. Olmadı.
Güzel geldik ama. Çıkma. Çıktı mı rakip? Galiba rakip çıktı arkadaşlar. İlk maçı kazandık arkadaşlar. Rakip çıktı. Neden çıktı anlamadım. Puanımız da arttı. kırk yedinci galibiyetimizi de aldık. Yeni bir rakip geldi. İnşallah güçlü bir rakip gelir ya. Oha. Sağlam rakip geldi vallahi. iki bin yedi yüz gücü vardı takımın. Aa, çok kötü. Çok kötü abi. Bu ne? Herkes düşüşte lan. Maradona'yı koyacağım. Abi herkes düşüşte ya. Oo. Direkt atak oynuyor. Kanatlardan yüklenebiliriz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Aynı teknik direktör var. Luis Roman. Abi bu top çevirmede defans çok ileri açılıyor ya bende. Ronaldo'yla başladık. Ronaldo bir sıfır. Direkt golle başladık aga. Güzel. Messi. Ryan Giggs. Abi Messi. Tut tut tut. Messi tut. Helal Maradona. Çalım. Ronaldinho kaçtı. Ronaldo bomboş iki sıfır. Abi adam çok açık. Açık verecek yani bana. Yapma. Neymar. Oo, Xavi'ye bak. Ronaldo kaçtı. Ah be, gelmedi. Abi nasıl geçmez o toplar? Cruyff. Neymar. Neymar. Ronaldo üç sıfır. Adam hat-trick yaptı lan direkt. Bu arada rakip klasman ikideydi. Çok açık oynuyor ama. Paslar geçmiyor.
Helal. Çıktık oradan. Ronaldinho. Ronaldo kaçtı. Ronaldo dörde gidiyor. Ronaldo atamadı. İnanılmaz. Rakip de arkadan kayıyordu ha. İlk yarı üç sıfır. Yorulan çok var mı? yetmişte değiştiririz. Yani rakip çok açık oynuyor arkadaşlar. Bekleri yok rakibin. Yani o taktik olmaz baba. Haaland. Ya baksana bomboş Ronaldo da bizim kazma atamadı.
Number twenty-one,
Ronaldinho'ya geçer mi o top? Gider ya, niye gitmesin.
Cristiano Ronaldo.
Beckham kaçtı.
Number four.
Beckham. Beckham, David Beckham. Girdi, golünü attı. Sarı çocuğum benim. Haaland ne yaptın öyle?
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred and fifty.
Adam düşüşteyken kötü vuruyormuş lan. Neyse. Maldini yetiş. Korner. Kısa kullanacak. Bakalım ne yapacak rakip. Orta kesti. Bu ne lan? Comeback mi geliyor yoksa?
There will be five minutes added time.
Vinicius. Aaa, nasıl atamadı onu? Neler yaptım öyle? Çıkmadı rakip. Ha, iyi. Hala kısa top atıyor ya. Manyak mıdır la bu? Hala gol peşinde adam. Atacağım o gol diyor.
Ve maç biter baba. Güzel bir iki galibiyet oldu arkadaşlar. Rakip çok açık oynuyordu ama. Bakalım istatistiklere, oyuncu derecelerine. Ronaldo abi sekiz buçukta oynuyor adam. Güzel bir iki galibiyet aldık. Derecemizi de bin yedi yüz otuz dörde çıkardık. kırk sekizinci galibiyetimi de aldım. Klasmanda gayet iyi yani. Birinci klasmandayız zaten. Güzel bir maçtı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.